Kemal. Ayağım kasanın altında kaldı. Oy! Açsana paraları sayalım. <laughs>
Para, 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 para.
Ya yazıktır be. Şu karıya biraz para verin. Hiçbirinizde para yok mu lan? Tüh, rezil olduk. <laughs> Ne? Ha. Yoksa karı zengin mi?
Kemal kadına kesildi, bu çok iyi.
Bir şeyler düşünüyorsun galiba abi.
Hem de nasıl?
<laughs> Hoş geldin Kemal abi. Ver de şu mübarek elini öpeyim.
Ne bu numara?
Sana numara söker mi abi? Sen numara yer misin?
Ben yemem. Sen yer misin?
Sen istedikten sonra her türlü numarayı yerim.
Ye bu numarayı o zaman.
Ha?
Yiyeceğim dedin, ye bakalım. Hadi yesene.
Ha?
Yesene lan.
Yedim Kemal abi.
Aferin. <laughs> Babamın hesabını ver.
Buyur abi. Babanızın spesyal özel içkisi, Yıldırım Çarpar kokteyli. Siz de çok beğeneceksiniz. Merhum babanız bir dikişte içerdi.
Bu ne be? Bizim papağan ziyanın su kabı kadar. Daha büyük bardakla getir. Cimri misin, nesin?
Çok sert içkidir abimiz. Herkes dayanamaz.
Bunun sertliğinden ne olur lan? <laughs> Hey! Şişeyi getir lan! Bana yıldırım düştü, çabuk!
Şişe tamam mı?
Hala duruyor!
Tamam geldi abi. Dikiş tutmaz Sabri'yi madara ettiğiniz için size bu makineyi hediye ediyorum. Dokuzluktur.
Niye 18'lik değil?
Sana bu daha yakışır abi. Aman dikkat et, doludur.
Patron, gidelim de biraz istirahat et.
Ben o karıyı almadan şuradan şuraya gitmem.
Oldu patron. Sen eve git, ben o karıyı sana gönderirim.
Sahi mi?
Hı hı.
<laughs>
Kimdi o?
Meşhur ölen babanın oğlu Kemal.
Demek o ha! Baş edemedin mi o sümsükle?
Sandığın gibi değil. Onu yok etmek için bir tek çare var, o da sensin.
Ben ne yapabilirim?
Herif sana kesik kızım. Kemal'in evine gidip onu pencerenin önüne getireceksin. Sonrasını bize bırak. Sana bunun için çok para vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ziyacığım, biraz sonra sevgilim gelecek. Dikkatli ol canım, olur mu?
Peki.
Sakın bir gevezelik yapma, tamam mı?
Tamam.
Ulan ben gene de sana güvenemiyorum. Yandaki odaya götüreceğim seni. Mutlaka bir halt edersin.
Kapı, kapı, kapı!
Şşş, anladık oğlum. Oo, hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Böyle buyur.
Oo, eviniz çok güzelmiş. Ah, beni nasıl buldunuz?
Çok çirkin!
Ha?